Merhaba arkadaşlar. NSS Oyuncu Kariyerinin yepyeni bir bölümüyle de karşınızdayım. En son bölümde oyuncu kendisine sapsağlam bir krampon aldıydı. 100 maçlıkta anlaşması vardı. Zaten şu anda biz 85 maçta bu kramponu kullanabiliyoruz. 4 tane gol attım ben az önceki maçta. Gittikçe iyiye gidiyor oyuncumuz. Gittikçe iyiye gidiyor. Biz Antalya'ya en son geçen sene kupa maçında 10 gol attıydık değil mi? Aynen öyle olduydu. 1-0 1-1 oldu. Ya Süper Lig'de gençlere önem verilmezse gelir böyle bir genç top onun içinden geçer. Oğlum ya, krampon fazla götürüyor. Görüyorsunuz değil mi? Krampon uçuruyor abi. Mesela orta yapacağım ya, böyle gidiyor top. Ulan oğlum koşacağınız ya, koşacağınız bu kadar basit. Bak bizim adamlar salak yani. Yapacak bir şey var mı abi? Yok. Ulan ya. Bu pozisyonda sadece bir gol bir asist mi yaparız biz? Heh. He şöyle ya. Antrenör de arttıracaksan arttırsın kardeşim. Lan Rangers. Annem de geldi aradı. Abuk subuk bağırınıyor. Sanki kendisi patron yani.
Böyle bir hayatta böyle bir eğlence içerik çekmek çok zor gençler ya valla. Ama ben çok zevkli geliyor bana bu videolarım falan. Çekerken çok eğleniyorum. Ne rüküş abicim, ne rüküş ne ya? Neresi rüküş? Hadi bisiklet alalım bari. Sizin yapacağınız işe. Her şey karşıyım magazinde ya. 17 yaşında milli takıma girdik. İlk maç Kazakistan maçı. Aa, 2-1. Lan sinirim bozuldu ya.
Biz de direkt maçı kaçırdık yani. Ne yapabiliriz gençler? Paramız yok, para. Para yok hacı, para. Cebimize 5-10 kuruş zor giriyor. Fiyatları aldı başını götürdü. Evet, vur. 7 oldu. Bir daha vur. Abicim çekin yoldan ya. 8. Şuradan da gol atalım. 9. 10. 11. 12. 13. 20 metreden atamadık herhalde. Teşekkürler. Yol açtığınız için. 15. Sağ olun. 16.
17, 18, 19. Stuttgart maçında tekrardan sahalara döndük. Böyle ben bu yıldızda duramam ama yani. 3-2. Altınordu'dan sonraki takımımız acaba neresi olsun? PSG'ye gideceğiz. Bakalım orada nasıl bir ilerleyiş olacak. Sezon bitince Paris Saint-Germain'e 5-3. Ben bu takımın niye Avrupa kadrosunda yokum ya?
Neyse. Kasımpaşa maçıyla bitireceğiz bu bölümü. Bu seriyi beğendiyseniz daha sonraki videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup çan tuşuna basabilirsiniz. Onun dışında serinin devamı için like atabilirsiniz. Tamam. 1-0'lık şu anda maç. 1-1 oldu. 2-1 oldu. Vay anasını sayın seyirciler. 2-2. Gençler şöyle bir olmadı ya. Hele şükür şöyle ya. Ancak şimdi maça biz nasıl geçeceğiz onu anlamadım. Neyse, kanalıma abone olup videoya like atın. Bir sonraki videodan haberdar olursunuz anında. Bay bay.